Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube'da ilk videomu atıyorum, PUBG Mobile. Soskonova Military Base atladık. Uçak tam üstünden geçiyor. Ölmezsek iyidir. 2,5 saattir uğraşıyorum. 15 leşten aşağı alıyor. Bazen ölüyorum. Video çıkaramadım. Bu video ilk ona falan girersem atacağım. Bu PUBG Mobile ve Brawl Stars videolar atmayı düşünüyorum. Belki Brawl Stars atmam ama PUBG Mobile kesin gelecek. Zaten bu videodan da gördüğünüz gibi. Üst seviye çanta bulduk. Mermisini almadım. Daha iyi silah bulmamız lazım. Hemen girelim buraya. Kimse gelmedi mi? Gelmiş. Üst seviye yelek de buldum. Her şeyim 3. Güzel. Bu güzel oldu. Şarjım da 15 kaldı. Yani zorunluyum bu videoyu çekip atmakta. Hatta göstereyim şöyle, 14'müş. Scarlet bulduk bu arada. Bu PUBG'yi telefondan atıyorum. İsterseniz Brawl Stars atabilirim. Yani telefonda istediğiniz oyunlar varsa yazın. Ya da bilgisayardan LoL, Minecraft oynayabilirim. İstediğinizi yazın yani. SKS'yi AKM'ye değiştireceğim. Sizin için uğraşıyorum arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizin desteğinizle büyüyeceğiz. İnşallah. Adam geldi bu arada. Aldık onu. Sıkan var orada. Biz bu adamı alalım bir de. Arkadaşı kaldırmaz. Burada da adam var. Evet, takım arkadaşı buymuş, öldürdük. Güzel aldık. Devam, durmak yok. Neden 15 leş ve üstünde alıyorum? Almaya çalışıyorum. Hem siz sıkılmayın diye. Hem de size iyi bir video çıkarabilmek için, o yüzden uğraşıyorum. Sizin desteklerinizle büyüyeceğiz arkadaşlar. Siz destek olun, like atın, abone olun, yorum yapın. Ben düzenli video atacağım zaten. Bu platforma giriş yaptık. İnşallah bu videoyu atacağız. Erken ölmezsem atacağım yani. Şarjım da bitti. Daha iyi videolar tabii ki de gelecek. İsterseniz bilgisayardan videolar gelecek. Sizin isteğinize bağlı yani. Üstte adam var. Tamam, o aşağı iner. Bir tane daha var, yukarı çıkıyor galiba. Ya da o adamın sesini aldık. İşte orada adam var.
Kör oldum. <laughs> Rushlıyorum o adamı. Arkamdakinden de korkuyorum biraz. Şuradan gireceğim. Büyük ihtimalle şurada. Arkamdakinden korkuyorum ya. Evet, nerede bu adam? Burada. Kıpırdıyor şu anda. Aldık onu. Bunu da aldık. Güzel. Daha devamları var bunların. Hemen lootlayalım şunları. Bu tanışma videosu, tanıtım ve YouTube oyun videosu demiştim. Kendimi tanıtmadım, tanıtayım. Zaten YouTube isminden gördüğünüz gibi ismim Yiğit, soyadım Yıldız. 14 yaşındayım, 15'e gireceğim. Sizlerle devam edeceğim. Sizi eğlendirmeye çalışacağım. Güzel videolar, beraber olacağız güzel videolarda. Ah be, çok az canı kaldığına eminim. Öl artık, hiçbiri tutmadı ya. İşte bu, işte bu, işte bu. Çok ses çıkardık. Hemen şöyle bir geri gireceğim, o adama gideceğim. Çünkü takım arkadaşı var, bayıldı, ölmedi. Şuradan çıkalım. Heyecanlandım ya. İsmim kötü, onu biliyorum. Eskiden yapmıştım. İsim değiştirme hakkım da yok, o yüzden değiştiremedim. Sen de bir öl. Evet, çok güzel. Bu videoda iyi oynadım ya. Sizin sayenizde. Yani bayağıdır oynuyorum. Şarjım 100 iken başladım. Şarjım 14 kaldı galiba. 12 kalmış. Bu videoyu atmak zorundayım yani. Hemen bir enerji içeceği falan içelim. Enerji içeceği ağrı kesici içelim. Lazer at. Varmış zaten bir tane. Burada adam bitti galiba ya. Bir dolaşalım sonra gidelim. Araba var mı? Araba yok galiba. Dediğim gibi bu sizlerle birlikte olacağım. İlk videom. Bu platforma giriş yaptık. Yani bu video çıkacak diye hissettim. Siz ne isterseniz ona göre videolar çekeceğiz. Yani bilgisayardan LoL, Minecraft, yani Bed Wars, Egg Wars olabilir yani. Siz isterseniz. Adam. Nerede bu? Gitti. Arkadaşı var. Araba da geldi.
Neyse şu adamı rush yapayım. Abi üst kattaymış ya. Öbür adam da var. Çok tehlikeli şu an. Ne yapabilirim şu anda? Adama rushlasam mı? Bir bomba deneyeceğim. Alamadık. İçeride de adam var. O şu an benden üstün yani. Üstte olduğu için merdivenden de çıkamam. Şuraya bir molotof deneyeceğim. Ayak sesi var, çok yakın ama nerede bilmiyorum. Aldım seni. Tamam. Onu aldık. Evde adam var şunun içinde. Hemen şunu lootlayalım. Kar 98. Alırım. Anam öldüm öldüm öldüm. Ölmeyeyim ya. Bu videoyu çıkarmam lazım. Ne olur ölmeyeyim. Hemen şu eve gireceğim. Ölmedim. Tamam, güzel. Nereden sıktıklarına dair hiçbir fikrim yok. Yan tarafta hala adam geziniyor. Bir tane de enerji içeceği içeceğim. Biri geliyor. Burada yok. Güzel. Evet, bu adamın arkasından geldik. Öldü. O arkadaşına gelmiş herhalde. Loot yaptı ya. Burada bir kişi daha var, o ölmedi. Ona eminim. Ama nerede? Burada yok herhalde, gitmiş. Çünkü seslere gelirdi. Dürbünümüz yok bu arada. Öbür sıkan adam nerede bilmiyorum. Bot mu? Botsa alalım onu. 10 leş, çok güzel gidiyoruz. Evet, bir adam aldık. İçeride de bir tane var gibi ya. Biz bir şuraya geçelim. Güvenceye alalım. Evet. Adam ses çıkarıyor. Ama yürümüyor. Devam etmiyor. Ses çıkardığında kalıyor. Birinde AVM var. Dikkatli olmamız lazım. Bu adam bize araba getirdi. Güzel. Nerede o adam?
Sen öl. Fazla yaşama. Şuradan 2x atalım, tamam. Bu oyun güzel oldu. İnşallah ölmem. 8x çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Hemen takalım. Ölmedim, çok korktum, çok korktum. Kıpırdamasa vuruyordum ya. Nereye geçti o? Görmedim. Yerimizi değiştirelim. Nerede o? Bomba falan atıyor. Yakında mı bu adam? Anlamadım. AKM'ye geçelim de. Bakalım 11 leş çok güzel, ölmek istemiyorum yani. Bayağıdır uğraşıyorum. Allah Allah. Bakalım. Sesini aldım. Buradasın. Abi. Ölmeyeceğim çünkü canı az. Sen bir öl. Bu niye çok sekti ya? Kompansatör falan var. Herhalde ben iyi oynayamadım. 10'a düşmüş şarjım. Hızlıca bu oyunu bitirmemiz lazım. Yani bu videoyu çıkarmayı çok istiyorum. Yani o, evet o adam o adamdı. Oraya gelmiş çünkü beyazdı o da. Tamam, hemen gidelim biz buradan. O skana doğru gidelim. Yine bu evde birileri var ya. Flash atalım bir. Yine adamlar var. Gördüm seni. Direkt öldü, tamam. Bu başka biri yani. Orada tek olduğunu emin olsam dalacağım ama iki kişilerse alırlar. 13 leş. Çok güzel. Sen ne yapıyorsun burada? Çok güzel gidiyor. Bir kişi daha var. Geliyor arkadaşı büyük ihtimalle. Geliyor. 10 da aldık. Çok güzel. 15 leş. Tam istediğim gibi gidiyor. Yani uğraşmanın sonuçlarını alırsınız yani. Her zaman devam edin. Uğraşın. Ben 2,5 saattir uğraşıyorum sonunda. İnşallah bu maç birinci olurum. Olmasam da atacağım çünkü. Aha, gördüm adamı. Gördünüz mü siz de? Ağaçtaydı. Neyse şu alan da verdi. Sağdan da sıkan var.
Vurdum. Vuramadım. Nasıl vuramadım? Acayip yakınından geçtim. Nasıl vuramadım? Hiçbiri mi denk gelmez abi ya? Neyse hemen bunu değiştirelim. Adam bayağı bir korktu. Çünkü bir kere vurdum da gerisi tutmadı. Nasıl tutmadı ben de anlamadım ya. Bakalım. Şarjım kaç? Ona da dikkat ediyorum. 8. Aslında şarjda devam etsem mi? Oyun çok iyi gidiyor. Bir kere vurdum. Bir kere daha vurdum. Vuramadım. Aha bunlar 3 kişi. Hemen şuraya gidelim. 3 kişiler çünkü. Alırım onu. Heyecan yaptım. Hareket etmiyor adam. Nasıl vuramadım? Vurdum. Bayıldı. Öbür adam şuradan sıkıyor galiba. Nereden sıkıyor? Ah be, geri dönmese aldıydım ya. Tam anlayamadım ya. <laughs> Bu oyunda yeni de değilim aslında da bilmiyorum. Videoda heyecanlandım yani. Neyse biz hemen enerji içeceğe basalım. Bu oyunu riske atmak istemiyorum. Hemen bunu da basalım. Telefonu şarjda takacağım. Şarjda oynayacağım. Hemen takayım ben onu. Evet taktım. Güzel. Biraz değişik oldu. Elimi sokamıyorum. Hem kulaklık hem şarj aleti. Neyse devam. Pes etmek yok. Dediğim gibi sizin destekleriniz sayesinde gelişeceğiz arkadaşlar. Destek olmayı unutmayın. Aha leşim geldi, onu kaldırmamışlar, güzel. Demek ki iki kişi kaldıran alan geliyor. Görmemiştim. Hızlıca arabaya binip gitmem lazım. Bu arada adam da var.
Bu adamla uğraşamam. Hemen arabaya binip gideceğim. Önüme çıkarsa alırım. Dediğim gibi ismim kötü. Ben de sevmiyorum. Ama eskiden koydum ve isim değiştirme hakkım yok. Yapacak bir şey yok o yüzden. Ve ölmeyeyim, ölmeyeyim. Öldüm ya. Ama bu videoyu atmak zorundayım arkadaşlar. Adam saklanmış. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi bu kanalda devam edeceğim. Şarjım 8. Telefonu şarjı bırakacağım. 12 leş aldık. Güzel, artı 44. Ben platin 3'tüm. Altın 1'e kadar düştüm. Altın 2'ye düşmüşüm. Artı 44 aldım. Hasarımızı görebiliyoruz mu? 2240 hasar. Güzel. Bu videoda kendimi tanıttım. Düzenli videolar gelecek. PUBG Mobile, Brawl Stars. İsterseniz LoL, Minecraft, Bed Wars, Egg Wars olur. Bilgisayardan videolar gelebilir, telefondan. Siz destek olun bana. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yani diyeceklerim bu kadar. İlk videom bu kadar oldu. Daha iyileri gelecek. Size söz veriyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.